Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Kur'an-ı Azimüşşan'ın insanlığa dersi nasıldır? Nasıl ders veriyor? Bunun üzerine duracağım. KUR'AN-I Kerim'e baktığımız zaman ilk sayfasını açtığımız zaman birinci sure Fatiha suresi. Fatiha suresinde Cenab-ı Allah Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlıyor. Yani alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Şimdi bütün alemleri düşündüğümüz zaman bunlar semavattaki alemler ve dünyadaki alemler ve mikroorganizmalardan ibaret olan makro dünyadaki alemler. Bütün bunlar, bunların dışında ayrıca ruhani alemler var, nurani alemler var ve cinlerin yaşamış olduğu gayet tabii ki nardan, yani ateş dünyasından, yani ısı alemleri var. Dolayısıyla bütün bu alemlerin Rabbi, yani yaratıcısı, onların rızık vereni ve onları yaşatan ve onların bütün ihtiyaçlarını karşılayan ve onları terbiye eden Cenab-ı Allah'tır buyuruyor. Şimdi böyle olunca KUR'AN-I Kerim Allah kelamıdır ve Arş-ı Azam'dan nüzul etmiştir. Bunun için bütün zamanlara ve bütün insanlığın bütün devirlerine hitap eder. Yalnız belli bir kişiye, belli bir zamana hitap etmez veya belli bir topluma da hitap etmez. KUR'AN-I Kerim bütün insanlığa bundan sonra kıyamete kadar ne yapıyor? Hitap ediyor. Hatta KUR'AN-I Kerim'in ahkamı Allah kelamı olduğu için ezelidir ve ebedidir. Dolayısıyla bu ahkam ahiret alemlerinde ve cennette ne yapacaktır? Aynen devam edecektir. Onun için cüz'i şahısların ve zamanların içinde tüm zamanlara ve tüm olaylara bakar. Böylece tüm insanlığı kapsar. Yani Hz. Yunus Aleyhisselam'dan bahsederken her insanın hayatının Yunus Aleyhisselam'ın hayatı gibi olduğunu ifade eder. Kur'an cüz'iyat içerisinde külliyatı gösterir. Yani cüz'i bir kanunun külli neticeleri vardır. Ve bu Cenab-ı Hak bu külli kanunlardan bahseder. Onun için cüz'i hadiseler o külli kanunların uçlarıdır. Bunun için Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığından bahsederken hastalık denen ve tüm mahlukatı ilgilendiren hususa dikkat çeker. Ve sabırlı olmayı tavsiye eder. Aynı şekilde Hz. Yusuf'tan bahsettiği zaman her ailenin başına gelebilecek olan bu olaylara dikkat eder. Nasıl davranılması gerektiği konusunda ders verir. Yine Hz. Süleyman Aleyhisselam'dan bahsettiği zaman elbette ki her insanın Cenab-ı Hak tarafından verilmiş yöneticilik kabiliyeti vardır. Bu kabiliyetini bulunduğu makamda, mevkide nasıl kullanması gerektiğini ders verir. O şekilde meseleyi bakar. Yani sadece Süleyman Aleyhisselam'ın hayatını, Yunus Aleyhisselam'ın hayatını, Eyüp Aleyhisselam'ın hayatını anlatırken tarihi bir olaymış gibi anlatmıyor. Bütün insanlığa hitap eden ve bütün zamanlarda geçerli olan temel kurallar ve kanunlar üzerinden hareket ediyor ve bunun bir örneğini veriyor.
Dolayısıyla cüz'i hadiseler içerisinde külli kaideleri vaaz ediyor. Ehadiyet içerisinde bu şekilde vahidiyetini yapıyor, gösteriyor, ders veriyor. Yine Yunus Aleyhisselam'ın kıssasına baktığımız zaman bakın bu kıssadaki derslere bakıyoruz. Yunus Aleyhisselam gemiye binmiş, gece karanlığında denize atılmış, balık yutmuş ve orada Allah'a sığınmış. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diye Cenab-ı Hakk'a dua etmiş. Kendi nefsini suçlamış, Cenab-ı Hak'tan af ve mağfiret dilemiş ve onu tesbih etmiş. Bunun üzerine Cenab-ı Allah onu balığa emrediyor, geceye emrediyor ve bütün o hadiselere emrediyor, denize emrediyor. Ne yapıyor? Balık Yunus Aleyhisselam'ı kenara atıyor. Şimdi burada gemi nedir? Bizim dünyamızdır. Gece karanlığı dünyanın hadisatlarıdır. Denize atılması dünya hayatının dağ dağları içerisinde yaşamamızdır. Ve balığın yutması ise bizim başımıza gelecek musibetler ve musibetlere sebep olan nefsimizdir. Ve Cenab-ı Hakk'a sığınmamız da bakın la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diye bizim bütün bunlardan koruyacak ve kurtaracak olan Cenab-ı Hakk'ın olduğunu bize ders veriyor. Bu da imanla, dua ile oluyor. Dolayısıyla şimdi Cenab-ı Hak müsebbib esbaptır. Yani sebepleri yaratan Cenab-ı Allah'tır. Sonuçları da yaratan Cenab-ı Allah'tır. Çünkü Cenab-ı Hak sebepleri yaratmış ama onlara tesir vermemiştir. Tesir ilim, irade, kudrette olur. İlim, irade, kudret Cenab-ı Hak'ta vardır. Halbuki sebepler dediğimiz şeyler cansız ve aklı, iradesi, ilmi olmayan varlıklardır. Bunların bir şey yapma imkanı var mıdır? Elbette yoktur. Öyleyse Cenab-ı Hak burada ne yapıyor? Her şeyin bizatihi kendi kudretiyle, ilmi, iradesiyle olduğunu bize ispat ediyor, gösteriyor. Çünkü Yunus Aleyhisselam'ın atılmış olduğu gece, deniz, balık hepsi Yunus Aleyhisselam'ın aleyhinde. Kurtulma ümidi yok ve hiçbir sebep de yok. Peki bütün bunlar içerisinden Cenab-ı Hak onu nasıl kurtarıyor? İşte Cenab-ı Hak ne yapıyor? Diyor ki bütün sebepleri sükut etmişken Cenab-ı Hakk'ın iradesi hem denize hükmeden, hem balığa hükmeden, hem geceye hükmeden o iradesi ne yapıyor? İlmi, irade, kudreti Yunus Aleyhisselam'ı oradan çıkartıyor. Evet, Kur'an-ı Azimüşşan bakın Yunus Aleyhisselam'ın hayatını anlatırken bize bu dersi veriyor. Diyor ki siz de bakın sizin geceniz istikbal. İstikbalde başınıza ne geleceğini bilemiyorsunuz. Sizin hutunuz nefsiniz. Bakın bu nefsiniz ne yapıyor? Sizi mahvetmeye çalışıyor. Ebedi bir hayatı gidermeye çalışıyor. Öyleyse Yunus Aleyhisselam gibi siz de la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek Allah'a sığının ki Cenab-ı Hak bizi bütün bu tehlikelerden kurtarsın. Biz insanlar Yunus'tan aleyhisselam daha şiddetli bir şekilde bir imtihandayız. Öyle bir durumdayız.
Gecemiz istikbaldir, karanlık ve dehşet içerisindedir. Denizimiz küre-i zemin olan dünyamızdır. Her gün binlerce cenaze ne yapıyor? Buradan çıkıyor. Bizim de başımıza ne gelecek bilemiyoruz. Nefsimiz bizim balığımızdır ki bizi yutmuş, ebedi hayatımızı mahvetmeye çalışıyor. Dolayısıyla bu balıktan daha dehşetlidir. Balık dünya hayatını temsil ediyor. Dolayısıyla dünya hayatını mahvederken balığın insanı öldürmesi, ama nefsimiz ne yapıyor? Ebedi hayatımızı mahvediyor. Dolayısıyla daha dehşetli bir durumdayız. Öyleyse hakiki vaziyetimiz madem budur, biz de la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz ve Cenab-ı Hakk'a sığınmalıyız. Ancak bu şekilde kurtuluş ümidimiz olabilir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.